Dikkat et taşa.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün bir takım ziyaretlerde bulunmak üzere geldiği Düzce'de Ticaret ve Sanayi Odası üyeleriyle yaptığı toplantıdan çıkışında iki kişinin tepkisiyle karşılaştı.
Dikkat et taşa.
Burası Kandil değil, yanlış gelmiş.
Tamam, takılmayın.
Bura, burası Kandil değil, Kandil değil burası Düzce. Yanlış gelmişsin sen. Bu ne diyor?
Burası Kandil değil, Kılıçdaroğlu.
Genel Başkan Kılıçdaroğlu'na "Burası Kandil değil, Düzce, yanlış gelmişsin" diyerek tepki gösteren iki kişi polis ekipleri tarafından apar topar bölgeden uzaklaştırıldı.
Bura, burası Kandil değil, Kandil değil burası Düzce. Yanlış gelmişsin sen. Bu ne diyor?
Burası Kandil değil, Kılıçdaroğlu. Burası Kandil değil.
Al abi.
Tam o tarafa bak.